Ela taş kesene sen çarptın. Sonra kızı asfaltta bıraktın. Çalıntı araçla, doğru mu?
Ben çarptım. Maddenin etkisindeydim. Sabah olunca hatırladım olanları ha.
Toksikoloji raporu gelmiş. Ne diyor biliyor musun?
Ha.
Kazada öldüremediğin kızı aracında kalıntıları bulunan zehirle öldürmeye çalışmışsın. Onu söylüyor.
Kendine gelince beni hatırlamasından korktum.
Çok şanslısın.
Eski kankan Yiğit'in saati. E tabii üstündeki kan da onun.
Kıskanıyordum Yiğit'i.
Kimden?
Alya'dan. Sevgilim de Alya.
İkisinden de aynı anda mı kurtulayım dedin?
Peşlerine düştüm. Bu geri zekalılar benden kaçarlarken uçurumdan denize uçtular.
Komiserim.
Burcu kayıtlara geçsin. İnanılmaz sakinim bak. Yoksa var ya ben bu içeridekinin kime çalışıyor öğrenebildik mi?
Komiserim, Türkiye'de kimlerle iş yaptığını takip edemiyoruz.
Sebep?
Dört yıldır Kosova'da yaşıyormuş. Türkiye'ye çok sınırlı giriş çıkışı.
Onu da kılıfına uydurmuşlar ha.
Efe komiser.
Ay seni. Müdürüm.
Tebrik ederim.
Vazifemiz müdürüm.
Herkes senin kadar ısrarcı değil vazife konusunda.
Yalnız müdürüm benim kafamı kurcalayan bir şey var. Ee, yani her şey çok iyi yerine oturdu. Sanki özel sipariş.
Ülkedeki herkes gündüz kuşağında popstarın nasıl ortadan kaybolduğunu konuşuyor. Ev hanımları olmuş polis. Yarın açıklama yapılacak, çeneler kapanacak.
Adam zaten katil müdürüm. Boşu boşuna yatırmıyoruz adamı ama ben istiyorum ki hasta yakınlarının da içi rahat olsun. Onlar da rahat yatsınlar. Yani yarın bu konuyla alakalı işittiğinizde çok da hoşunuza gitmeyecek şeyler yapsam.
Hukukun dışına çıkmazsın sen komiserim. Ne kadar ileri gideceğini çok iyi bilirsin.
Vampirellam ya da Orta Doğu ve Balkanların en güzel kadını mı demem gerekiyor. Hangisi? Bu Berk vardı yani. Zengin bebesi aynen. Private partilere falan mı katılıyor acaba böyle davetiyeli, şifreli falan? Var mı bilgin? Ya o zaman bir private barman, garson falan da gerekiyor değil mi? Eğer ki böyle kulağına gelirse tekrardan parti marti bir şey yapıyor ne olur bana söyle. Kazandığımın yarısı direkt senin. Net. Bye. Kokteylimizi hazırlayalım. Berk Bey'e sunalım o zaman.